Türkiye'nin köklü sivil toplum kuruluşlarından Yeşilay'ın Bolu Şubesi "Biz Senin İçin Buradayız" diyerek kamuoyunun bağımlılıklara karşı farkındalığını artırmak amacıyla Bolu Valiliği önünde stand açtı. Yeşilay gönüllüleri yoldan geçen vatandaşlara alkol, madde, tütün, kumar ve teknoloji bağımlılıklarıyla ilgili broşür, aynı zamanda bileklik, rozet ve boyama kitabı dağıttı. Türkiye Yeşilay Cemiyeti Bolu Şube Başkanı Bayram Erden, Yeşilay'ın amaçlarını paylaşarak gerçekleştirilen etkinlikleri aktardı.
Yeşilay'ımız 1920 yılında kurulmuş. Bugüne kadar gelmiş 100 yıllık bir çınar. Bizler özellikle 5 bağımlılık türünde hizmet veriyoruz insanlarımıza. Bunlar alkol, sigara, tütün, kumar ve en sonunda teknoloji bağımlılığı konusunda hizmetlerimiz oluyor. Sizin de bahsettiğiniz üzere giderek bağımlılık konusu artık insanımızda yaygınlaşıyor. 2022 yılında Dünya Sağlık Örgütü sigara konusunda salgın ilan etti ve bu giderek artıyor. Okullarımızda elektronik sigara konusu ciddi bir şekilde salgın boyutunu aldı. Bizler de bu konuda daha görünür olmak istiyoruz.
Şube Başkanı Erden, standta Yeşilay Genel Merkezi tarafından gönderilen materyaller hakkında da bilgi verdi.
Mesela geçen haftalarda yine halkımızın yoğun olduğu yerlerde çay bizden, sohbet sizden etkinlikleri düzenledik. Bunlara devam ediyoruz. Yeşilay'ı her yerde tanınır kılmak, aynı zamanda gönüllerimizi artırarak bu gönüllülük hareketini büyütmek arzusundayız. Bolumuzda bu konuda herkese, 7'den 70 herkese hizmet veriyoruz. Okullarımızda yine etkinliklerimiz devam ediyor. Benim kulübüm Yeşilay etkinliklerimiz var. Yine esnaflarımıza dönük olarak gönüllülük sürecini devam ettiriyoruz.
Standı Yeşilay Bölge Koordinatörü Yıldıray Şahin, Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Başkanı İlhan Durak, MHP Merkez İlçe Başkanı Hakan Aydın da ziyaret etti. YEDAM uzmanları ise alkol, madde, tütün, kumar ve teknoloji bağımlılıkları ile ilgili destek almak isteyen kişilere ve ailelere ücretsiz bir şekilde psikososyal destek sağladıklarını belirterek Bolu merkezde de bu hizmetin verildiğini ifade ettiler.
Bağımlılıklara karşı mücadele etme farkındalık oluşturmak.